Kime haykırıyordun kız telefonda demincek?
Aman hiç işte kadrolu telefon sapığımız. Arada bir kontrol ediyor yaşıyor muyuz diye manyak.
E, bir dahakine bırak ben çıkayım. Bir girişeyim o yüze. Bakalım bir daha arayabiliyor mu?
İnşallah. Paylaşın kozlarınızı, öldürün birbirinizi.
Şu lotoyu bir kurayım. Kapayım paraları. Kimseyi kendim öldürmem. Veririm parasını, tutarım üç tane tetikçi. Bir de böyle cep telefonu. Öyle kıllandığım biri mi oldu? Tık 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 ara telefonla indirtiver aşağıya iğneyi.
Hayırlı bir şey istesene ya. Herife bak, lotodan para çıksın da tetikçi tutayım diye dua ediyor. Deli mi ne?
Ya hepsini tabii ki tetikçiye bağlamayacağız. Bak bir Mercedes, bir sarışın şarkıcı, manken de olur. Ama bu Mercedes çok Hanzo işi oldu ya. Buldum. Dört çarpı dört cip alacağım. Camları sipsiyah şöyle. Uçak gibi. <laughs> Ufak arabaların ensesine bineceğim. Yakacağım selektörü böyle. Bit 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 bit. <laughs> Yakacağım farları. Açılın lan diyeceğim. Yol verin kara şimşeğe. <laughs>
Herife bak ya. Tetikçi isteyip mafyayı karıştırdığı yetmiyor. Bir de trafik terörü yaratacak. E abi, sana para çıkarsa var ya, normal insanların bu ülkeyi terk etmesi gerekecek.
Çok konuşma öyle. Çıkarsa ama abi abi diye peşimde dolanırsın. Hadi hadi bir rakam söyle bakalım.
<laughs>
Hayda. Ne öyle kız, doğru söylesene. <laughs> e, iki mi demek istiyorsun yani? Hı?
Yok abi, gülüyorum öylesine.
Neye gülüyorsun?
Kızma ama bir şey soracağım.
Sor.
Serçe parmağına niye taktın o bebek patiğini? Özel bir anlamı var mı? Yoksa bugün dünya serçe parmağına bebek patiği bağlama günü mü? <laughs>
Uğurum o benim. Bu tali oyunları oynamadan önce muhakkak dokunurum ona. En son Sinoplular eşya piyangosunda böyle tüpüyle beraber katalitik soba çıkarttım ben bunun sayesinde. Ya şimdi de sayısal lotoda götüreceğim malı. <laughs>
Mahalledeki arkadaşların bu uğrundan haberleri var mı abi? Hayır, sen karakter olarak cebinde anahtarlık mermi ya da ne bileyim böyle minyatür bereket tanrısı, minik kuru kafa, at toynağı falan taşıması gereken bir insansın. Hayır, biraz tuhaf duruyor elinde. Yani imajınla taban tabana zıttı ondan.
Bana bak, tabanımın tersiyle bir korsam suratına şimdi. Uzatma da bir rakam söyle. İyi bir şey olsun. Azıcık düşün. Öyle aklına ilk geleni söyleme hemen.
Hmm, on dokuz nasıl?
<laughs> Onu kafadan yazdım ben. Bak, bak. Bu şanlı camiamız olan Fenerbahçe'nin kuruluş tarihi olan bin dokuz yüz yedi rakamını ortadan ikiye bölmek suretiyle on dokuz ve sıfır yedi şeklinde iki güzide rakam elde edip derhal işaretledim.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti. <laughs> Ama aynı anda on sekiz milyon insan da o rakamları işaretleyecektir. O yüzden de ikramiye olarak pek bir şey girmeyecek cebine. Bence sen o rakamları yazma.
Hayır, sayısal loto oynama yetisine sahip bütün Fenerbahçeliler o rakamları işaretleyecektir. Benim aklıma ilk anda böyle otuz otuz bir falan gelirdi herhalde.
Heh, otuz olur. Da öbürü ayıp. Çıkmaz. Sen de dikkat et biraz. Ağzından çıkan rakamı kulağın duysun. Vallahi bükerim boynunu.
İyi be, laf söylüyorduk suç oluyordu, rakam da söyleyemeyeceğiz artık içine tükürdüğümün evinde. Beyni donunda teşekkül etmiş fesat kalpli hilkat yaratığı. Hayır şimdi ben yirmi üç desem kim bilir ne anlama gelecek senin o hastalıklı beyninde. yirmi üç sakat bir rakama benziyor değil mi abi? Peki on altı desem nasıl olur?
Ne biçim konuşuyorsun kız sen öyle? Bana bak, biliyorsun babamdan yeşil pasaportum var. Parçalarım seni, kimse kılıma dokunamaz. Oyarım şerefsizim. Cadı.
İyi be iyi, ne söylesek olmuyor. Bak daha iyi bir fikrim var. Aniden sigortayı indirelim, elektrik saatindeki rakamları bir bir yazalım. Tamamen şans yani. <laughs> Ya da bir sıvı yağ şişesindeki mısır adedini yazalım. Ee, ya da İstiklal Marşı'ndaki fa sayısını. İyisi mi sen onları yaz? Tamamen şans.
<laughs> Bak bunlar olur işte. Ay, şans şeysi yani.
Olur tabii. Ama şunu da söyleyeyim ki kişi kendi şansını kendi yaratır. Yani kozmik bağlamda düşünecek olursak evrendeki her şey bir neden sonuç ilişkisiyle birbirine bağlıdır. Ya öyle bakarsın anasını tren çiğnemiş buzağı gibi insanın suratına. Bak, çok basit bir şey söylüyorum. Ya şöyle açıklayayım. Diyelim ki sayısal lotodan sana bir şey çıktı. O rakamlara karşılık gelen kozmik kod senin bünyende gizlidir. Ay gene anlamadı. Bak samimi söylüyorum samim. Geçenlerde astrolog Esin Uzer Sınır Ötesi programında bizzat değindi bu konuya. Ha, diyeceğim o ki o rakamlar senin bünyende gizlidir. Mesela bir seferde kaç tane şınav çekebiliyorsun? Diyelim ki on beş. Hemen işaretleyeceksin o beşi oraya.
Kaç on beş? <laughs> Sen beni ne sanıyorsun kızım? Bak şimdi say bakalım. Dur. <laughs> Evet. Bir. İki.
Üç, dört. İşte o rakamları hemen şey edeceksin. Kaç tane çıkıyorsa. Aklın bende olmasın, sen saymaya devam et bir yandan. Hop hop, karnı yere değdirmek yok. Gövde yere paralel olacak. Kozmik dengeyi kandırmaya kalkarsan havan alırsın sayısal lotodan. Sonra bak bir şey daha yapalım. Bu şınavdan sonra kafanı kurnaya daldır. Sayalım bakalım nefesini ne kadar tutabiliyorsun. Sonra o sayıyı da şey ederiz. Ay araya laf karıştı, saymayı unuttum. Kaçta kaldın sen? Beş miydi yedi mi?
Ne beşi lan? Üç. Kırk filan.
Aa kırk filan olmaz. Kesin bir şey belirleyeceğiz. Hadi baştan başlıyoruz. Kaldır popoyu Samim Bey. Evet. Bir. İki. Kozmik denge dürüstlüğü sever. Tek bir yanlış rakam her şeyi alt üst edebilir.
Loto olayı yatar. At yarışında atlar şişer. Ondan sonra Rus ruletinde tabanca ateş almaz. Anlatabiliyor muyum? Kaç oldu senin şimdi?